Gidelim Konya'da Tuz Gölü'ne. Gözleri yanmış bir balık. Taş kesilmiş bir balık. Yani gümüş tepsisinde kahvaltı eden bir bey oğlu bey. Her şeyden önce göz göze gelmemeye alışık ve hayret etmeye iyice. Bu dünyada ne kadar da az insan var diye. Ayakları çıplak, şişmiş göz altları uykudan. Uşak bunu görüyor o uşağı görmese de ve düşünüyor uşak. Neden bu kadar az kişi yaşıyor bizim köyde? Tabii bizi saymazsak. Sayarsak epeyce varız. Uşak düşüne dursun. Rize'den çay getiren bir kamyon Zigana dağlarını yanladı fiyakayla. Zigana dağlarının uzak gölgesi aktı bir su gibi kursağına. Ve şoför Salih bir otobüsü daha solladı. Yaktı bir cigara daha. Meğer ki öksürüğü İstanbul'dan duyula. Ufacık bir gecekondudan, bir kadın tarafından. Adı Zeynep de olabilir, Nazlı da. Ama ne bilsin ki kadın, Bafra dolaylarından geçerken uçacağını Kızılırmak'a, Salih'in. Evladım daha yirmi iki yaşında. Uyur şimdi bütün uykularını. Kamyonda uyur gibi. Gözleri açık uyur Kızılırmak'ın suyunda.